P K K tarafından dağa kaçırılan oğlu için Hacire Ana'nın yaktığı ateş, P K K terörü yüzünden yüreği yanan bütün ailelerin sesi ve tüm Türkiye'nin meselesi olmuştur. Hacire Ana'nın başlattığı mücadele evladı kaçırılan diğer ailelere de cesaret vermiş ve bugün itibariyle evladı için direnenlerin sayısı kırk ikiye çıkmıştır. Bölücü terör örgütü P K K tarafından evlatlarından koparılan aileler, evlatlarının dağa götürülmesinde istasyon görevi gören H D P Diyarbakır İl Binası önünde oturma eylemi başlattılar. Annelerimizin haklı isyanı Türkiye'nin teröre karşı verdiği mücadeleyle bütünleşti. P K K'nın ailelerinden koparıp dağa kaçırdığı gençler bizim yaşlarımızdaki kardeşlerimizdir. Yüreği yanan aileler bizim ailelerimizdir. Kaçırılan gençlik bizim gençliğimizdir. Terör örgütü P K K hem gençlerimize, kardeşlerimize hem de Türkiye'nin geleceğine saldırmaktadır. Türk gençliği olarak bu zulümden uzaktayız diye gözlerimizi kaçıramaz, kulaklarımızı tıkayamaz, vicdanlarımızı susturamayız.
Kahrolsun P K K, kahrolsun H D P.
Kahrolsun P K K, kahrolsun H D P, kahrolsun P K K, kahrolsun H D P. Diyarbakır ailelerinin eylemi bir vatan ve insanlık nöbetidir. Terör örgütü P K K'ya karşı yürütülen mücadelenin artık zafer aşamasına dayandığının göstergesidir. Mehmetçiğimizin verdiği mücadele annelerimizin de kararlılığıyla daha çok güç kazanmıştır. P K K ve destekçileri çok yakında Mehmetçiğimizin ve analarımızın ayakları altında kalacaktır. Türkiye'mizin birliğini, bütünlüğünü ve genç kardeşlerimizin güvenli geleceği için terör örgütlerine karşı yürütülen kararlı mücadeleyi sonuna kadar destekliyoruz. Türk gençliğinin kalbi evlatları için P K K'ya bayrak açan ailelerle çarpmaktadır. Son olarak Ankara Üniversitesi Düşünce ve Kitap Topluluğu ve Düşünce ve Edebiyat Topluluğu olarak diyoruz ki, evlatları için direnen annelerimizin yüreği ferah olsun. Türkiye teröre teslim olmayacaktır. Bu mücadele zaferle sonuçlanana kadar durmayacağız. Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Katılım sağlayan basın mensuplarına ve öğrenci arkadaşlarımıza teşekkür ederiz.
Evet, Diyarbakır'daki annelere destek yurdun dört bir tarafında üniversitelerden, sivil toplum kuruluşlarından gelmeye devam ediyor. İşte Ankara Üniversitesi öğrencileri Cebeci yerleşkesinde bir açıklama yaptılar. Ekranlarınıza getirdik o destek açıklamasını değerli izleyenler. Şimdi güzel bir haberle devam ediyoruz. Şırnak'ta terör örgütü P K K tarafından tahrip edilen yetmiş okul onarılarak yeni eğitim öğretim